Efendim, Multiplayer ekrandan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu ve bugün tarihine bakacağımız, bilinmeyenlerine değineceğimiz oyun Warcraft. Warcraft serisinin başlangıcı 23 Kasım 1994'e dayanıyor aslında. İlk defa Warcraft serisi bir gerçek zamanlı strateji oyunuyla beraber oyuncuların karşısına çıkıyor. Gerçek zamanlı strateji oyunları açısından bir ilk değil ama Warcraft'ın ortaya çıkması açısından ilk oyun Orcs and Humans. Tabi Warcraft oyununun ortaya çıkması sadece kendi türünde bir ilham kaynağı değil, tüm RTS oyunları arasında, yani gerçek zamanlı strateji oyunları arasında da bir ilham kaynağı oldu. Tarihler bir sene sonrasını gösterdiğinde, yani 9 Aralık 1995'e geldiğimizde ise yapımcı firma Blizzard çok beklemek istemedi ve ikinci Warcraft oyununu da piyasaya sürdü. Warcraft 2 Tides of Darkness ismiyle çıkan oyun, ilk oyunun yakaladığı başarıyı devam ettirmek isteyen Blizzard'ın hedefi tam 12'den vurmasını sağlayacak bir yapım oldu. Gerçi oyun her ne kadar büyük beğeni toplasa da Blizzard, yani yapımcı firma, Warcraft 2'de yapmak istediği her şeyi gerçekleştiremedi. Oyuna insanlar ve orklardan daha fazla ırk koymak isteyen firma o zamanki teknolojinin el vermemesi sebebiyle bunu başaramadı. Tabi sadece başaramadığı tek şey bu değil, o zaman şöyle bir fikir de vardı. Mancınık ve balistaların kullanımıyla alakalı bir fikirdi aslında bu. Bu devasa silahların birimler aracılığıyla kullanılmasını planlayan Blizzard, silahları kullanan insan ya da orkların ölmesi halinde dost veya düşman başka bir birimin silahları devralmasını sağlayacak bir sistem geliştirmek istedi. Ancak bu fikri tam anlamıyla yediremedi. Hatta bu fikri oyunda yer alan bir sinematiklerden birinde görmek de mümkün. Warcraft 2'nin ardından 2 senelik bir suskunluk vardı ama aslında 1997'de çıkması planlanan bir oyun daha vardı ki bu oyun iptal edildi. Hatta iptal edilen oyunlar arasında çok popüler bir yeri vardır kendisinin.
Visions and your father and his dispatched to the confines of Azeroth to await orders.
Warcraft Adventures Lord of the Clan. Blizzard Animation Magic adında bir firmayla ortaklaşa çalışarak bir oyun fikri ortaya çıkardı. 1997 yılının sonlarında bir macera oyunu çıkartmak istedi.
They exiled to this
Fakat işler tam anlamıyla istedikleri gibi ilerlemedi. İki firma arasındaki iletişim sorunu nedeniyle gecikmeler yaşayan oyun 1998'in sonuna ertelendi.
Yes. Father remembered his brother
Bölüm tasarımlarını tamamlayıp oyun aktarılmış, seslendirmeler ve animasyonlar da yapılmış durumdaydı ama Blizzard oyundan tam anlamıyla memnun kalmadı. Aslında bu da Blizzard'ın standartlarını belirleyen iptal edilen oyunlardan bir tanesiydi.
By assassins dispatched by Gul'dan the Black Hand.
Blizzard yapmış olmak için yapmak istemedi bu oyunu ve memnun kalmadığı için oyunun iptaline karar verdi. Ama hemen iptaline karar vermedi aslında. Oyunu daha iyi hale getirmesi için işe alınan bir isim vardı. O isim 2 hafta boyunca yoğun bir şekilde Warcraft Adventures'ı incelemiş ve hikayeyle bulmacaların geliştirilmesi için bazı sahnelerin yeniden hazırlanması gerektiğini tespit etmişti. Steve Meretzky'ydi bahsettiğim bu insan. Meretzky'nin istediklerini yapabilmek için daha fazla animasyon ve seslendirmeye ihtiyaç duyulacaktı. Tüm bunların üstüne LucasArts'ın The Curse of Monkey Island'ı çıkartması ve 3 boyutlu grafiklere sahip Grim Fandango'yu duyurması Warcraft cephesi için pek iyi olmadı ve en sonunda bu meşhur oyun iptale kadar gitti ve hala piyasada yok. Maalesef. İkinci oyunu 1997'de çıkan Warcraft'ın üçüncü oyunu tam 5 yıl sonra 2002'de gelmişti. Günümüz oyuncularının da çok iyi hatırlayacağı Warcraft 3 tüm Blizzard oyuncuları tarafından, hatta Blizzard'ı bırakın tüm strateji severler tarafından çokça beğenilmiş, çokça kabul görmüştü. Ama Blizzard'ın gene Warcraft 2'de olduğu gibi Warcraft 3'te de uygulama koymak istediği fakat koyamadığı bazı fikirleri vardı. Bunlardan en dikkat çekicisi aslında karakterlerimizin, yani kahramanlarımızın bir RPG oyunu da yönetilmiş gibi 3. şahıs açısından yönetmekti.
Yani bildiğiniz bir RPG aksiyon gibi karakterimizi 3. şahıs açısından görürken düşmanlarımızı kesip biçecek, görevleri tamamlayacaktık. Fakat bu fikri Blizzard oyuna yerleştirmedi ya da yerleştiremedi diyelim. Tabi yerleştirmediği bu fikri direkt çöpe atmadı, bir kenara attı ve daha sonra ufak diyebileceğimiz bir oyunda bu fikri tekrar gündeme getirdi. O ufak oyunda tam 2 yıl sonra 2004 yılında piyasaya çıktı World of Warcraft. World of Warcraft hala çokça oynanan, çokça konuşulan ve milyonlarca oyuncuya hitap eden bir oyun. 2004 yılında ilk çıktığı zaman World of Warcraft'la birlikte Warcraft serisinin strateji türünden çıkıp MMORPG'ye geçtiğini gördük. Ve bu fikrin ne kadar başarılı olduğunu hem ticari anlamda hem de ticari olmayan anlamlarda ortaya çıkarmış oldu World of Warcraft. Tabii oyun içerisinde, yani bu efsane film içerisinde pek çok efsanevi olaya da şahit olduk ama bunlardan en unutulmazı Leroy Jenkins dediğim zaman akıllara gelecek olaydır herhalde. Bir grup WoW oyuncusu sonraki hamleleri için uzun uzun konuşup taktikleri değerlendirirken bir oyuncu konuşmanın tam ortasında yönettiği Leroy Jenkins karakterinin ismini bağırmış ve aksiyonun yaşanacağı odaya dalmıştı. Her karakterin ölmesiyle sonuçlanan olayın videosu internette hızlıca yayıldı. Hatta Blizzard Hearthstone'a Leroy Jenkins adında saldırı gücü yüksek, sağlığı düşük bir kart da ekledi. World of Warcraft sadece oyuncular tarafından yapılan hareketlerle değil, Blizzard'ın koymuş olduğu ufak göndermelerle de meşhur bir oyundur aslında. Bunlardan bir tanesi Final Fantasy 7 karakterine çok benzer bir karakterin Blizzard tarafından oyuna NPC olarak yerleştirilmesiydi. Bir diğeri de oyun değil bir diziye göndermeydi, Lost'a bir göndermeydi. Oyunun bir noktasında küçük bir adanın üzerine konulan büyük bir kapak uzaktan görüldüğünde üzerindeki rakamlarla dikkat çekici bir hale geliyordu. Bu rakamlar 5, 9, 16, 17, 24 ve 43'tü. Biraz Lost izlemişseniz veya Lost'la ilgili bir fikriniz varsa az çok ne olduğunu, neyi çağrıştırdığını hatırlayacaksınızdır. Ama tüm bu olaylar arasında en unutulmazı 2005 yılında oyun içerisinde yayılan bir hastalıktı diyebiliriz aslında. Bu hastalık Blizzard'ın öngöremediği bir şekilde ortaya çıktı. Bu hastalığın adına Corrupted Blood, yani bozulmuş kan diye Türkçe'ye çevireceğimiz bir isim verildi aslında. Bu etki, daha doğrusu bu Corrupted Blood, Hakkar isminde kan tanrısının oyunculara verebildiği bir güçtü. Bu etki 2 saniyede bir oyuncuya büyük hasar veriyor ve hastalık gibi yakındaki oyunculara yayılabiliyordu. Dövüş alanından çıktıktan sonra normale giden bozulmuş kan etkisini oyuncular dışarıya taşıyabilmek için bir hata sonucu yol buldu. Yani bir hatadan kaynaklanan bir yol buldular bunun için ve bu hastalığı World of Warcraft'ın her yerine yaymaya başladılar. Hatta iş öyle bir noktaya geldi ki binlerce oyuncuya bulaştı ve bu hastalık sadece oyuncuları değil NPC'leri ve hayvanları da etkiledi. Düşük seviyeli oyuncular bu yüzden sürekli ve devamlı ölmek zorunda kaldılar ve öldükleri için de büyük şehirlere, büyük yerlere gitmemeye başladılar. Yani bir apokalips durumu yaşandı. Bu filmlerde gördüğümüz şeyin World of Warcraft versiyonu 2005 yılında oyun içerisinde yaşandı. Oyun yöneticileri bir noktada iş öyle bir boyuta geldi ki bu tarz hastalıklı oyuncuları karantina altına almak için çaba gösterdi ama başarılı olamadı. Sonuç olarak Blizzard 2 günlük salgına son vermek adına sunucuları baştan başlattı.
Bayağı adamlar evrene restart atmışlar. World of Warcraft'ta pek çok ek paket geldi, pek çok oyun çıktı World of Warcraft üzerine ama başlı başına bir isim olarak bir Warcraft oyunu görmedik aslında biz bu süreçten sonra. Fakat Hearthstone'da bir Warcraft evrenine dair bir oyun olarak sayabiliriz. Hearthstone Heroes of Warcraft aslında kendine ait bir isim yaratsa da bir Warcraft oyunu olarak hayatımıza girdi. Warcraft karakterleriyle kart oyunu konseptinde oynamamızı sağlayan Blizzard, Hearthstone'da da bilindik kalitesini konuşturdu. Hala daha çok oynanan, çok popüler bir oyun kendisi. Efendim bugün Warcraft evrenini hem tarihiyle hem de bilinmeyen noktalarıyla anlatmaya çalıştık. Umarız hoşunuza gitmiştir. Umarız güzel bilgi kırıntıları yakalayabilmişsinizdir. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın. Çok sert söyledim.